Bugün evimin yaptığımın videosunun birinci bölümünü çekiyorum. Hatırlarsınız ilk deney videomda deney göstermiştim ve evimi göstermiştim. Üzülmeyin ama sadece şuraya 5 tanecik sandık koydum. Renklerine göre madenler koydum. Arkadaşlar şimdi evet diyeceksiniz. Öbür videoya siz 20-25 like istediniz, gelmedi daha. Ama biz sizi kırmayacağız. Direkt bu evi devam ettireceğiz değil mi burada?
Evet.
Şimdi benim eşyalarım şuradaki yerde.
Arkadaşlar ben olayı Ahmet'e bırakıyorum. Ben çok az konuşacağım yani gerektiği zamanlarda. Olayı Ahmet'e bırakıyorum. Ahmet'in dünyası.
Evet.
Sonuç olarak Ahmet'in videosu oluyor.
Şimdi ilk başta kuvars ve camdan başlayacağım ben.
Kuvars.
Kuvars bloğu.
Kuvars değil, kuvars.
Ben öyle demek istiyorum.
Tamam de.
Evet arkadaşlar ilk başta biliyorsunuz önceki videonun sonunda mı başında mı ne? Galiba ortasında bu iki odayı yapacağımı söyledim. Yapacağım bugün yani bu videoda.
O zaman merdiveni ne olacak şimdi merdiven?
Merdiveni şöyle bir yalıtımla yapacağım. Şu ayaklarını kıracağım. Buraya duvar geleceği için buraya çit koy.
Bence bak oraya küçük bir tane oda yap.
Küçük yapacağım zaten.
Oda yap oraya küçücük bir tane.
Şuraya şunları kıracağım.
Bak merdiven altı odası yap. Bak şurayı şöyle merdiven altı odası yap.
Tamam sen bilirsin.
Öyle güzel olur bence.
Evet arkadaşlar Buğra'nın dediği gibi merdiven altı odası yapacağız. Buraya şalkır falan koymayı düşünüyorum. Çünkü merdiven altı değil mi?
Evet yani küçücük bir alan. Sonuçta eşyalarımızı barındırırız.
Hem oraya sandık koyarsam sandık açılmayacak.
Evet. Şalkır açılır. Ha o kısmı da yine açılmaz.
Nasıl?
Evet. Ha tam yanlamasına koysan hadi açılır da.
Bir deneyelim.
O şekilde açılmıyor. Bak ben sana bir göstereyim.
Böyle mi?
Hı. Dur sadece öyle değil. Sadece öyle değil ya. Bak çık.
Bir dakika, bunların altına şey koydum ben.
Hayır hayır öyle değil. A tabii doğru ya.
Merdiven.
Tamam. Işık var yok.
Şurayı kırayım mı? Yok, oraya duvar.
Yok yok.
Evet arkadaşlar şöyle şeylerimizi koydum.
Evet ışık şey oluyor. Bu arada sen redstone'u unutmuşsun.
Bunun
Yukarıdan da.
şimdi böyle mi?
Hı hı. Yine açılır. Dur ışığı kapatma ama.
Hayır, burada var.
Tamam.
Evet arkadaşlar şöyle küçük bir şey yaptık. Şöyle açılıyor işte. Evet bu kapıyı kapatıyorum.
Aslında buraya demir kapı koyayım. Buraya özel şeylerimi koyabilirim.
Bir şey diyeyim mi? Buraya her canlı girer. Bu eve.
Evet çünkü plaka bu.
Evet, o plakaya kadar bence buton koy.
Burada kaldı.
Buton. Buton.
O zaman ah doğru. Kafam gitti ya.
<laughs> Ya. <laughs>
Arkadaşlar butonu yukarıya koyacağım. Neden diye sormayın. Çünkü neden olmasın. Şuraya koyacağım. Bu arada bu <laughs> bir kere video çekersem bu sözü illa kullanacağım bir videoda demiştim kendime sözü.
Bir işten mi söz alıyorsun sen? Teyzin P arkadaşlar bilmeyenler olabilir. PC portakal adam.
Buğra önceki videoya bakılacak olursa senin sesin daha düşük çıkıyor. Neden?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar camları diziyoruz şu anda. Yani siz de görüyorsunuz. Neden söyledim bilmiyorum. Bu aksolotlara daha büyük bir akvaryum mu yapsam? Çünkü sıkışıyorlar.
Evet ya bak.
Şöyle yukarıya çıkan bir merdiven olacak. Ama onu da
Ben de şu ortadan olsun.
şuradan yapacağım.
Tamam.
Aslında Buğra senin dediğin gibi ortadan olsun.
Şu yok, o kısım değil bak. Şurada arkada. Bak şurada koskocaman boşluk var, oradan yapabilirsin. De oraya şey geliyor.
Aa bir dakika, hayır. Duvar kapatacağım nasıl olsa.
Ama çitler neyse bir şey olmaz.
Ama çitleri boş ver.
Şey diyeyim mi? Ev bayağı büyük.
Evet. Ha arkadaşlar bura bitti derken yani tek şura kaldı. Aslında ben burayı kapatabilirim ya. Daha fazla abartmanın bir manası yok.
Evet oraya teras şey bak şey.
Böyle otur. Bak.
Sandalye koysan aslında oraya şey merdiven. Güzel hoş durur.
Nerede?
Ben de sesim o kadar da çıkmıyor ne bileyim. Ha? Sana göre. Değil mi arkadaşlar?
Evet şöyle otur izle işte.
Ama yine de işte.
Benim daha yatak odam yok. Evet. ikinci kata yapacağım ben.
Bir şey diyeyim mi? Çatıyı falan sen yaparsan bir şey diyeyim mi? Bayağı uzun sürecek bence.
Evet arkadaşlar o yüzden bu videoyu kısa keseceğiz.
Kısa mı keseceğiz?
Ya kısa yapacağız anlamında.
<laughs> Kısa. Benim aklımda bu plan yoktu.
Şarjım kaç? 69. Geçeki gibi şey. Ama o kadar da kısa olmaz bence.
Ya birkaç dakika
Ama arkadaşlar eğer ki sıkılırsanız ne bileyim. Part 3 gelecek.
Şimdi fark ettim.
Hesaplamayı yanlış yapmışsın.
Bir dakika. Bura buna bakılacak olursa bayağı büyük oluyor. O yüzden burayı böyle yapacağım.
Bence şey yapsam mı diye. Neyse.
Böyle daha iyi olur. Durun bir. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 oluyor. O zaman 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet. Daha güzel oldu bence.
Hı.
Şuraya da camlarımızı koyalım.
Ama merdiven.
Merdivene cam koyulmuyor. Ve bu bizim için bir sorun. O zaman şöyle yapalım.
Bak. Ben nasıl olacağını anla. Oha. Ahmet.
Hı.
Neyse orası da açık kalsın. Açık kalsın daha var. Boşluğu.
Hava girsin yani eve.
Evet.
Bu burada ne yapıyor?
Hı. Hı.
Bunlar ne yapıyor burada? Kardeşim suyuna girsene.
Sıkışmış adamcağız.
Senin adını izleyenler belirlesin, tamam mı? Arkadaşlar Aksolot'umun adını belirlemeyi unutmayın yorumlarda. Hepinizin yorumlarını okuyacağız. Değil mi Buğra?
Aynen.
Bu arada böyle bir cam stili ilk defa kullanıyorum. Normalde ben öyle camları sevmiyorum.
İnce cam mı?
İnce camdan hele nefret ederim. Çünkü çok zor koyuluyor.
Fakat bu şekilde 4K'lık yerlerde aşırı kolay.
Evet, şöyle tak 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 bitti.
Üstten yaparsın. Yani.
Arkadaşlar
Fakat böyle koskocaman yerlerde zor olur işte.
elimden geldiğince hızlı koymaya hızlı yapacağım. Ya tabii ki bir videoda bu evi komple bitiremem.
Bu arada ben abonelerime hiç bakmadım. <laughs> 58'dik en son.
Vallahi bakarız bu ara biz bir ara.
Evet, videoyu yaptıktan sonra bakarız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu yeri kırıp şey mi yapsam diye düşünüyorum da. Şöyle aralara şeyler koyayım.
Aslında annemin telefonda aboneliklerime bakabilirim.
Çünkü hani annem bana abone ya.
Arkadaşlar 2 dakika donduruyoruz.
Dur. Neyse.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar Ahmet'e bir şey diyeceğim ben. Başladık arkadaşlar. Başladık.
Arkadaşlar şöyle
Biz bazen böyle tartışıyoruz.
gülen surat yapacağım.
Biraz.
Çok garip durdu. Bu ne ya?
<laughs>
Buraya kuvars koyacağım. Ya kuvars şeyi.
Bak aklıma bir fikir geldi aslında. Bir dur, öyle yapma.
Hayır, şöyle dolduracağım mı?
Dur ilk önce bak. Aklıma başka bir fikir geldi. Bir dur, yer değişik. Ben öyle yapamayacağım. Geçti. <laughs>
Evet arkadaşlar, oyunu Buğra devraldı 2 dakika.
Bir dur. Şimdi
Işık vuruyor mu?
olması gerek. Ha tamam dur. Vuracak şimdi. Olması gerek. <laughs> Neyse. Orada normalde vuruyor diye biliyordum da.
Aynen. Yerde yaşarken ikide bir ayağım bir yerlere vurmam şaka mı?
Bir şey diyeceğim. Onu halıyla yapsaydık belki de olurdu. Bilmiyorum. Tam hatırlayamıyorum ki.
Değil mi?
Halıyla dur.
Beyaz halı oldu.
Dur ama dur. Etrafını kapat. Aa bak yine de ışık yayıyor.
Evet, halı kullanabiliriz. Hayır, kuvars yapacağım. Kuvars yapacağım zaten.
O zaman Ahmet şey yap.
Arkadaşlar o zaman biz videoyu donduralım.
Evet arkadaşlar size uzun olmasın.
Evet arkadaşlar, burayı komple doldurduk. Sırada buralar kısa. Burayı göstereceğiz. Sizinle biraz konuşacağız. Ne yaptınız, ne ettiniz falan.
Ne?
Şaka
Soracağı bu doğum günümden bir gün sonra yapasınlar. Veya doğum günümde mi yapsak bütün kuzenler bir arada?
Arkadaşlar yine donduracağız. Burayı komple ben doldurayım.
Olay çok kısa değil. Çok uzun sürmez ya, ben hemen dolduruyorum.
Ya dondur, boş ver.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, burayı da doldurduk.
Ahmet kısa geçelim diye şey yapıyor.
Ya arkadaşlar sizi sıkılmak, yani sizi canınızı sıkıp videodan çıkmanızı istemiyorum.
Sıkılmayın diye.
O yüzden yoksa.
Sıkılmanızı istemiyoruz kısaca.
Ya bu ne ya? Tövbe.
Tek at. Ne?
Bu arada canavarların canı mı yükselmiş, bana mı öyle geliyor?
Yok yok, sen oyunun bir özelliğini kaçırıyorsun işte.
Başka yarısı varsa gelsin.
<laughs> Dışarıdaymış. Ha. Sen onun çok önemli bir kısmını unutuyorsun. Ne yapıyorsun? Kırdın kırdın. Kırdın. <laughs> Arkadaşlar. Biz tuş böyle, hatta bir tuş daha kırık da neyse.
O da çıkıyor mu?
Bak. Hayır. Kırık. Bunu şey yapma, zorlama. Sakın zorlama bak. Hayır hayır Ahmet.
Çıkarsa bize takılmaz mı?
Onun şeyleri var tutmak için.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde ben üst katı bitirmeyi düşünüyorum. Yani biliyorum çok uzun sürecek ama ben dondururum. Dondururuz ya.
Veya videoyu hızlandırın arkadaşlar.
Evet, sıkılmayın yani. Ya tabii o tamamen size özgü bir şey. İstediğinizi yaparsınız ama yani biz sıkılmayın diye yapıyoruz öyle.
Belki sıkılmayacaksınız da keyfinize göre izleyin işte.
Böyle. İzleyin. Kuvars
Veya ben burayı hızlıca doldurayım. Diş.
Kuvars bloğunu yanlış bir şey zannettim.
Neden?
Şunu.
Ciddi misin?
Hı. Arkadaşlar oradaki gibi 3 bundan sonra yine 1, 2, 3. Arkadaşlar Squid Game'le ilgili bir sürü bir video var.
Ay.
Belki yakında biz de paylaşabiliriz.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Süper Bear'ı paylaşacağımız kesin.
Evet.
Senin tabletinden Süper Bear oynayacak Ahmet. Kendi tabletinden Süper Bear oynayacak arkadaşlar. Ben de çekeceğim.
Evet arkadaşlar, şu ana kadar her şey iyi gidiyor.
Şurayı şöyle
Hatta onu yüz gösterme şeyinde de yapabiliriz. Çünkü eğer ki sorun yaşarsak biz bir test edeceğiz nasıl olur diye.
Evet arkadaşlar, bu videoyu yayınlamadan önce biz bir tane video ya yayınlamadan önce biz bir tane video çekeceğiz.
Nasıl?
Ay yani <laughs> kafam gitti. Yayınladıktan sonra bir tane deneme videosu çekeceğiz Süper Bear. İyi olursa çekeceğiz.
Çekmeyeceğiz. Çekiyormuşuz gibi yapacağız. Hani kamera yine aynı oluyor ya. Evet. Ya ben sana nasıl olduğunu anlatayım şimdi, boş ver.
Nasıl?
Buradaki kamera ile video çekmeden önceki kamera aynı değil mi?
Evet. Ne?
Çekmeden de yapabiliriz. Çekiyormuş gibi varsayabiliriz.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz. Hem tablete tutuyorsun. Tabletten nasıl oyun oynayacak göremeyecek diyeceksiniz ama doğru yani yanılıyorsunuz. Çünkü tablette biliyorsunuz video çekmeden önce video çekerken bir tane şey gözüküyor. Yani kamera sayesinde ben kameraya bakarak çekeceğim. Yani oynayacağım oyunu.
Evet. Ahmet kendi tabletinden oynayacak.
Burada o sırada tutacağım.
Zaten YouTube kanalı bende olduğu için. Arkadaşlar benim sesim neden bir anda yükseldi? Her neyse. Ben de kendi tabletimden çekeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki benim tabletimden çekiyoruz. Kanal benim. Benim videom.
Evet. Eğer benim tabletten çekersek bunu yayınlayamayız.
Aslında yayınlamanın bir yolu var da bir şekilde.
Nasıl?
Evet. Senin tabletinden videoyu çekeceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra gideceğiz. Senin tabletini alacağız. O videoyu açacağız. Benim tabletten o videonun aynısını çekeceğiz. O videoyu senin tablet diye senin tabletini çekeceğiz.
Mantıklı. Bu fikri sana kim